Merhaba arkadaşlar, ben Sanal PC kanalından Bekir. Bugünkü videomuzda AliExpress nedir, nasıl kullanılır, ne işlere yarar onu göstereceğim. İlk olarak programımıza gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi AliExpress Çin üzerinden ürünleri gönderilen bir firma. AliExpress de buna aracılık yapıyor. Aynen gitti gidiyor hesabı dükkanlar oluyor ve o dükkanlardan size ürünler istediğiniz takdirde geliyor. Arkadaşlar ilk başta şuna değineyim. Yeni bir özellik geldi mobil uygulamasında. Bilgisayarda tabii çevirebiliyordunuz. Mobil uygulamada mesela sizin 150 lira paranız var diyelim. Buradaki ürünler dolar hesabı satıldığı için kaç lira? Ona bakmak için 50 Türk lirası yazıyoruz ve yaklaşık 17 dolara falan geliyor. Buradan bir ürüne girdiğinizde kısıtlama yaparken 17 dolar seçebilirsiniz. İlk olarak şöyle bir bakalım. Güzel vitrin markalarını önerilen mağazaları falan şey yapıyorlar. Müşterilerin geri dönüş yaptığı fotoğrafları göstermişler burada. Teknoloji olarak yani Türkiye'den yarı yarıya, hatta çeyreğe kadar ucuz diyebilirim. Yani ben alışveriş yaptığım kadarıyla. Burada kategoriler var, bir sürü kategori var. Mesela araç elektroniğinden giyime kadar her şeyi, kaleminize kadar getirebiliyorsunuz buradan. Işıklandırma, aydınlatma, telefonunuza kap, telefon getirebiliyorsunuz. Fakat şöyle bir sorun var. Arkadaşlar AliExpress'ten geldiği için, bu ürünler Çin'den geldiği için gümrükte takılabiliyor. Ne durumlarda takılabiliyor? Arkadaşlar ürününüzün sim kartı var ise gümrükte takılıyor. 50 dolardan yüksek ise gümrükte takılıyor. Arkadaşlar bu mesela telefon alayım dediniz, 350 dolar. Türkiye ya şu anda 350 dolar yaklaşık 1100 lira falan ediyor. Türkiye'de bir 1000, 1500 lira. Yani bu sizin karınız olur. Fakat şunu unutmayın ki gümrükte takılıyor ve siz bunun Türkiye'deki vergisini vermek zorundasınız. Bu da zaten ortalama Türkiye'deki fiyatlara denk geliyor. Ya onu düşünüp alın ürünlerinizi. Ben bayağı bir sipariş yaptım. Şu ana kadar gelmemezlik yapmadı hiçbiri. Hepsi gönderdiler sağ olsunlar. Arkadaşlar öncelikle şuna bakmalısınız. Mesela buradan ben bir telefon çantalarına bakayım dedim. Mesela buradan şu firmaya girdim. Arkadaşlar burada önemli olan, bir saniye gelsin hemen. Yüklensin. İnternetim bu aralar biraz yavaş. Gelmedi, başka ürüne gelelim hemen. Bir saniye, ben kendi internetimi açayım hemen. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, internetim açıldı. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi AliExpress standart yollarıyla Türkiye'ye geliyor. Buradan mağaza gelecek birazdan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mağaza bilgisi. Arkadaşlar benim önerim şu mağaza yüzdesinin %95, yani en düşük değer 90'dan aşağı olmaması. Çünkü yani bunlar Çinli adam zaten. Bunlar köpek yiyen adam göndermeyebilir yani. Ona göre adamlar da tabi bundan şey yapıyorlar. Şimdi göndermezsek bunlar bize düşük puan verir, mağazamızın adı kötü olur diye, kimse bizden bir şey almaz diye gönderiyorlar. Aslında göndermezler. Ama işte zorla gönderiyorlar. Bir de ortada AliExpress var. Yani çok göndermek zorunda kalıyorlar gibi bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, AliExpress böyle şunu diyorum ben. Mesela ben alışveriş yaparken normal kredi kartını kullanmayıp PTT veya Teknosa'dan 5 liraya ininal kart alınabiliyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Onun da tanıtımını yapacağım. Onun uygulamasını falan tanıtımını yapacağım. 5 liraya alınabiliyor kart. Ya gayet kullanışlı. İnternet alışverişinizde kullanabiliyorsunuz. Son kullanım tarihi benimkinin mesela 2025'e kadar. Gayet kullanışlı bir kart. Onun tanıtımını dediğim gibi tekrardan yapacağım. Ben oradan yapmanızı öneririm. Şimdi bunlar Çinli. Kartınızdan çok para çeker, az para çeker. Bir şeyler olur. Hiç, hiç uğraşmayın derim ben. Yani böyle. Arkadaşlar mobil uygulamalar serisinin devamı gelecek. İstediğiniz veya tavsiye ettiğiniz uygulamaların videosunu çekeceğiz. Alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim.